Ya neden buradayız? Çünkü AK Parti'nin ve MHP'nin oylarıyla meclisten geçen hayvan katliamı yasasını protesto etmek için buradayız. Artık bize başka şans vermediler. Her yerde sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Çünkü hayvanlar katlediliyor. Uyutulma vesvesesi altında katlediliyor. İşkence görüyorlar ve bunlara bir dur demek istiyoruz. Yani bir tane saldırgan köpeği 3 milyon köpeğe bağlayamazsınız. Biz de diyoruz saldırganları, gruplaşan köpekleri alalım barınaklara, rehabilite edilsin. Köpekler kısırlaştırılsın. Köpek ne bilsin üreyip üremeyeceğini. Devlet sorumluluğunu yerine getirmezse, belediyeler sorumluluğunu yerine getirmezse, kısırlaştırmazsa, aşılatmazsa olacak olan popülasyon bu. Bunun önüne geçilsin diyoruz. Bütün belediyeler işbirliği yapsın, hayvanları kısırlaştırsın, aşılatsın, rehabilite etsin ve iyi huylu olanları aldıkları yere bıraksınlar. Zaten ülkenin bütün bu hayvanları, 3 milyon hayvandan bahsediliyor. Toplayacak bir şeyi yok, bakım evi yok. Zaten hali hazırdaki barınaklar tepeleme dolmuş durumda, yetersiz durumda. Hastalıklı bir tane ayrı bir karantina bölgeleri yok. Hastalıklı bir hayvanı iyi sağlıklı hayvanın yanına koyup orada da öldürmesini sağlıyorlar. Yani ötenaziyi çoğu halkımız tabii ki hiç hayvan beslememiş olabilir, bu tıbbi terimlerden haberdar olmamış olabilir ama uyutmak zannediyorlar ya. Ben kendi köyümde, kendi komşum, ne diyorsun bu yasa için diyorum. Uyuyacak hayvanlar. Hatice teyze diyorum, uyuyacak ne demek? Uyumuyorlar mı diyor. Halbuki öldürülüyor hayvanlar, uyumuyorlar. Asıl uyanık olması gereken biziz. Türk milleti uyuyor. Lütfen artık uyanalım. Hani diyorlar ya, bu kadar hayvan seviyorsanız evlerinize alın bakın. Zaten imkanı olanlar alıyor ama acaba devlet şunu görüyor mu? Bir kedisi olana, köpeğini olana kiralık ev vermiyorlar. İnsanlar hayvanlarıyla ev bulmakta zaten zorlanıyorlar. Onu bırakın, bahçesinde beslediği köpeği belediye gelip tüf tüfle uyutabiliyor. Yani hani oradan her taraftan önümüzü kapatmış durumdalar.